İşte bu yakışıklı arkadaşlarımız Türkiye'de soruşturmaya girmiyorlar. İnsanlara ben MİT için çalışıyorum diyebiliyorlar. Kızlara yanıyorum size, aklımı başımdan aldın diyorlar. Evliler, çocukları var. Aile babası aynı zamanda kendileri. Ne hikmetse dokunulmuyorlar. TÜGVA'da Iğdır il temsilcisiymiş arkadaş. Kızlara neler yapmış neler. Piyasaya çıkmadan konuyu kapatmak için çok uğraşmışlar. Medyaya düşmüşler. Medyada yakında engellerler, merak etmeyin. Ah canlarım. Türkiye uçuyor. Neden böyle adamlara dokunmazlar diye insan şöyle bir düşünüyor bazen. Neden bu adam tutuklanmaz? Neden bu adam hakkında soruşturma açılmaz? Ya da bu adam demeyelim, böyle insanlar için diyelim. Adam resmen ben MİT'e çalışıyorum demiş. Adam resmen vatan edebiyatı yapmış. Kurşunlanan arkadaşlarım falan demiş. Ölenler kucağımda oldu demiş. Helal olsun. Yiğidim aslanım, kahramanım. Bu arada kızlara da güzel yazmış. Aklımı başımdan alıyorsunuz demiş. Kızlar da bunu yemiş. Artık onlara ne yedirdiğini bilmiyoruz o kadar. Yani ben bilmiyorum en azından. Ama bu bunun hakkında soruşturma açılmasına gerek duymamışlar. Bir şeyler çıkmış ortaya, yapmamışlar bir şey. Yazıktır, günahtır diyorsunuz. <laughs> Size ne diyorlar? Hmm, yapıyorlar. Yani ne diyeceksiniz kardeşim? Yapacak bir şey var mı? Yok. Yakışıklıymış da kerata ha. Cazibesini kullanmış. Haklı da. Geldiği konumda güzel yani. Ne dersiniz? Gayet iyi. Yazık. Gençlerin hayatıyla oynamak kolay değil mi?